Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okuldan gelince ne yapıyorum? İlk başta üstümü değiştim şöyle. Şimdi üstümü değiştirdim. Şimdi bir tane kargo aldım ben. Kitap var. Şöyle. Kitap aldım. Bunu açalım. Bakalım. Direkt şöyle paketi yırtsın. Arkadaşlar ben size demiştim ya hani ben bir daha Stitch almayabilirim diye. Babam galiba sipariş etti ve o da gelir bence. İnşallah etti. Etmezsin de bir şey olmaz. Evet. Şöyle Cumhuriyet'in ilk sabahı diyor. Kaç sayfa bu? Aa, bu şairin bir sürü şeyi varmış. Yazarı kim? Ne? Tamam. Bir sürü kitapları varmış bunun. Kaç sayfa, kaç sayfa, kaç sayfa? 110 sayfa. 119 yani. Tamam. İlk başta şimdi kitabımız burada yanımızda kalsın. Şöyle. Şöyle. Yarım kalan ödevim vardı. Onu yapacağım. Sonra İngilizce ödevlerimizi biraz hemen üstünden ezber geçeceğiz. Sonra birazcık kitap okuyup kitap okuyacağız. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Tamam. Ben şöyle şurada dur. Çok sıcak. Yani sabah soğuktu da evin içi sıcak. Ama çok ses çıkartıyor böyle de. Tamam yeter. Şimdi arkadaşlar hangisini seçeyim? Bunu seçtim. Şöyle ucum var. Ve silgim. Kuzenim arkadaşlar şey, yıldızlı silgim vardı. Şeyden neydi? Kırtasiye alışverişimi gösterdiğim videoda. Onu izlemediyseniz hemen şey yapın. Yıldızlı bir silgim vardı. Onu kuzenim ortadan ikiye böldü. Artık nerede bilmiyorum. Ya annem çöpe attı ya da kendisi kullanıyor. Ben de böyle yeni aldım. Ama bir tane silgi galiba. Çünkü sildikçe şey oluyor. Şimdi hangi sayfaydı acaba?
Hı. Burası. Şimdi ben ödevlerimi yapacağım. Siz de beni bekleyin. Arkadaşlar ben ödevimi bitirdim. Dur şunu da kapatayım da ses yapmasın ekstradan. Şimdi kapatacağız. Buna başlamam lazım. Cumhuriyet'in ilk sabahı kitabına. Bunları çantama koyacağım. Şimdi bundan bakalım kaç sayfa. 5-10 sayfa okuyacağım. Sonra ne yaparız? Biraz resim yaparız falan. Öyle güzel güzel şeyler yaparız işte. Şimdi ben bunu okuyacağım. Size de göstereceğim tek. Ne be? Ay. Tam buradan başlıyor. Tamam arkadaşlar, ben şimdi bu kitabı okuyup geliyorum size. Yani tamamını okuyacağım. 5-10 sayfa okuyacağım. Sonra aktivitelerimize devam ederiz. Görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi Cumhuriyet'in ilk sabahını 4-5 sayfa falan okudum. Bunu kitap yerimize koyalım. Arkadaşlar şöyle ben böyle şey yapmıştım. Bunları nasıl yaptığımı anlatacağım şimdi. Şunu koyayım yerine. Arkadaşlar ben bunları nasıl yaptım? İlk önce böyle hani çömlek hamuru var ya, böyle toprak gibi. İlk önce onlara dinozor oyuncağının kalıbını aldım. Sonra onlar kurudu. Üzerine alçıyı döktük. Alçı kuruyunca da böyle o çömlek şeyini böyle çıkartıyorsun yerinden. Böyle topraktan çıkmış gibi oluyor. Ama benim şu kuyruğu kırıldı. Biz de çöpe attık. Bu dinozor. Bu deniz kabuğu. Bu da salyangoz. Şunlar da böyle. Ay kırılacak, düştü. Şu düştü. Şimdi şunu ortaya gelsin. Şimdi odamı toplayalım. Panda. Ay düştü. Şimdi şöyle çantama eşyalarımı koyayım. Öyle çantam. Çantam pislendi. Yıkayacağız. Hafta sonu. Allah nasip ederse yıkayacağız.
Arkadaşlar size şimdi küçüklüğümde yaptığım aktiviteleri şey yapıyorum. Çok küçük değil de geçen sene ya da öbür sene falan yaptım. Şimdi geleyim. Şurada durun. Çekmecemde. Benim bir tane annemin iş yerinde Sema diye bir tane abla var. İzliyorsa sevgiler. Bana şöyle bir şey çıkarmıştı. Fotokopi yazışında Snapchat şeyi gibi bir şey çıkarmıştı böyle. Aa, kopmuş bir tanesi dur oradaki. Allah. En sevdiğim kopmuş. Arkasında da, arkasından ben ters yapıştırmışım. Şöyle. Arkasında bir de şu vardı şöyle ama yamulmuş. En sevdiğim. Takabilirsem takacağım. <gasps> Şöyle. Takıldı. Şimdi böyle böyle ya da bunu çıkartalım komple. Şey olmasın. Şimdi bunun içinde benim biraz önce bahsettiğim gibi şeyler var. Wow, wow. <laughs> Şimdi göstereceğim size. Şöyle. Arkadaşlar aslında onlar gardırobumun burasındaydı. Ama ben dün akşam bunların hepsini söktüm ve buraya yapıştırdım. Şöyle arkadaşlar, burada bir de benim Papırdağ'ın evi var. Bunu göstermiş miydim videoda hiç bilmiyorum. Bazı videolarda. Yine göstereyim. Gösterdim diye hatırlıyorum ama yine göstereyim. Böyle Papırdağımızın salonu. Çok büyük eşyalar falan çizmedim. Ben çizdim yani eşyaları falan. Papırdak. Başka böyle eşyaları falan. Şöyle. Aslında arkadaşlar ben fırın açılıp kapanabiliyor. Buzdolabını da öyle yapacaktım. Ama maalesef. Aslında yapmak istiyordum. O sırada da acelem var zaten. Yapamadım.
Sonra Papırdak uyuyormuş. Kaç zamandır oynamıyorum. Bu Papırdak. Çıkaralım. Ay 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 ay. Göz bandıyla. Şimdi ben şu göz bandını gözünden alabilsem. Yatağını da toplasın. Şöyle. En sevdiği kıyafet, ayakkabıları, bornozu da dolapları falan var. Ayıcı da var hatta. Ben bir ilk önce papırdağımızın üstünü değiştirelim. Üstünü çıkaracağım için pek bakmayın. Ay. Şu en sevdiği üst de yapışmış şuraya. Yırtmadan şey yapmak istiyorum. Ama arkadaşlar yani benim Papırdan üstleri kendinden büyük, yani boyu kadar. Aslında daha büyüklerini çıkarmak istiyorum. Şöyle giydirdim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şunları açayım. Şöyle. Burası böyle gardırop. Kapatalım. Burası da böyle bir şapkalık. Şapkaları var üstünde. Böyle. Şöyle. Ay. Böyle şimdi diğer yere geçelim. Evet. Burası ne odası? Giyinme odası ve bakım odası. Bilmem. Şurada tulumlar var. Burada taclar var. De burada şöyle bakım yapma şeyleri var. Şuraya koltuk, yatak çizdim ki yatsın böyle şeylerini yapıp. Burada da banyosu var, duşakabini. Mesela buraya ben kapıdan havuzunu çizecektim. Ama bir türlü çizemiyorum. Ama çizeceğim, onu da en yakında çizeceğim. Evet. Papırdağın parkı. Minnak bir parkı. Böyle parkında şimdi salıncakta otursun. Böyle. Okuldan gelince böyle falan yapıyorum. Sonra abimle biraz şeyler oynuyoruz falan. Öyle. Şöyle.
Böyle. Bakalım şunu çöpe atayım kardeşim. Wow. Çöp kutum. Dün şeylerin, bantların falan şunları, bunları şuradan şey yaparken, sökerken bantlarını falan yeniledim hep. Arkadaşlar bir de ben şey yaptım. Takıları da bir yere koyacağım. Şöyle bir şey yaptım kendime. İşte suyum var. İşte böyle şey yaptığım gibi şöyle makyaj şeyleri var. Böyle. Kitabımı da şimdi ekledim. Fosiller. Kalem kutusu falan. Gösterebiliyor muyum hiç bilmiyorum. Gel şuraya göster artık. Hah, gördüm. İşte onun aşağısında test kitapları falan var. Öyle. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Oje videosu da gelecek. Bir sürü ojem var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Durur musun? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 tane ojem var. Böyle. Takı kitap. Öyle işte benim okuldan gelince. İşte abimle biraz şey yapıyorum. Sonra abimle oynuyoruz. Sonra birazcık film falan izliyorum. Öyle. Şimdi ben kapatacağım. Abimle oyun oynayacağız. Tabii ki yine. Sizi çok seviyorum. Videomu ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. <laughs> Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.